Merhaba sevgili ikizler Bugün 25 Haziran Salı Mars günündeyiz. Ee, bazı maddi sorunlar e, canınızı biraz sıkabilir e, ancak gün içerisinde ilginç gelişmeler olabilir, e, haberler alabilirsiniz ve bu sorunlarınızı sıra dışı bir şekilde de çözüme e, kavuşturmanız mümkün olabilir. E, bu sorunların çözümü beklenmedik yeni bir kaynak e, olabileceği gibi sizi tatmin edecek düzenli bir gelir artışı şeklinde de olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Haziran Salı. Mars günündeyiz. Ay Oğlak burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Sabah erken saatlerde Oğlak burcundaki ay, Yengeç burcundaki Venüs'le karşıt açı içerisinde olacak. Ay Venüs karşıtlığı kendimizi biraz güvensiz hissetmemize neden olabilir. Sevgi ihtiyacımız artabilir. Sosyal ortamlarda, özel ilişkilerde bazı sorunlara neden olabilir. Bunun yanı sıra Venüs Yengeç Burcu'nda ilerlediği için evimiz, ailemiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, güvenliğimiz ve vatanımızla ilgili konulara da dikkat çekiyor bu durum. Özellikle sabah saatlerinde daha içe kapanık, sıkıntılı ve melankolik hissedebiliriz kendimizi. Saat 10.27'den itibaren Ay Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. Kova burcunda ilerleyecek olan Ay daha bağımsız, özgür, idealiz ve orijinal enerjiler verecek güne. Ee, özgürlük ve bireysel davranma ihtiyacımız artarken toplumsal ve sosyal kavramlarda da daha idealist hissedebiliriz. Öğleden sonra ve akşamüstü saatlerde Ay Akrep burcundaki Satürn'le Kare açı yapacak e, Bu da dikkat etmemiz gereken bir durum e, otorite kavramlarıyla aile büyükleriyle sosyal ortamlarda iş ve özel ilişkilerde bazı çekişmeler zorlanmalar sıkıntı ve kısıtlamalar söz konusu olabilir e, gecenin ilerleyen saatlerinde bu etkiler yavaş yavaş dağılacaktır Yarın görüşmek üzere hoşça kalın